En eşsiz an Stefan'ın bir çalışmasında, bir arkadaşla beraber yaptığı çalışmada tüm grubun beraber şifalanması. Çok şey öğrendim o topluluktan. Sizden, senden ve Stefan'dan çok şey öğrendim. Geri bildirimlerle ilgili kısımlarda. Arkadaşlarımın sunumlarında sunumları çok ilham vericiydi. Herkesin enerjisi çok güzeldi. Yani bir topluluk olmanın, grup olmanın enerjisini çok güzel yaşadım. Şükran, şifa ve kampın gelenekselleşme dileğini. Kamp boyunca çok şey öğrendim. Bunları öğrenirken de çok eğlendim. Ağladık, güldük, öğrendik, paylaştık, ilham aldık, ilham olduk, şifalandık ve topluluk olmayı gördük, deneyimledik. Ve ikinci kampı da 16 Mayıs 2025'te yapacağınız Kalp Dili Topluluk Kampı'na da bu videoyu izleyecek olanların kendisine armağan etmesini kalpten diliyorum.
Çok teşekkürler.
Thank you.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki böyle bir şey yaptınız.